Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz oyun tarihinin en önemli yapımlarından biri olan Metal Gear Solid üçün remake'i Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Ve ilk söyleyeceğim şey şu: bu oyun remake <laughs> falan değil. Ya gerçekten arkadaşlar, şimdi açık olalım, açık konuşalım. Oyunu gerçekten çok beğendim ama zaten Metal Gear Solid üç de inanılmaz iyi bir oyundu. Ve Metal Gear Solid üçü sevmemi sağlayan şeyler yine Delta'yı oynarken sevdiğim şeylerdi. Oyun firmaları bu işi artık çakallığa çevirmeye başladılar. Remaster ve remake öyle arada ince çizgi olan şeyler değil. Bayağı kalın bir bariyer var bu iki arasında. Remake dediğimiz şey eski bir oyunun yeniden hayal edilerek baştan yepyeni bir platform için tasarlanması, oynanışından tutun hikaye anlatımına, sinematiklerine kadar her şey elden geçirilip başka bir vizyonla ortaya konan iş demek. Bunun en güzel örneklerinden biri, ben her ne kadar çok sevmesem de Final Fantasy Remake'tir mesela. Bunun en güzel örneklerinden biri Capcom tarafındaki Resident Evil ikidir. Ama remaster dediğimiz şey özellikle son dönemde eski oyun motorlarını Unreal Engine'e çevirip oyunun böyle mekaniklerine biraz rötuş atarak sunulduğu için insanlar remake sanabiliyor. Aslında Konami hiçbir zaman bu oyun için remake demedi ama başlıkta herhangi bir remastered veya remake ifadesi geçmediğinde biz oyuncular olarak kafamızda remake olarak düşünüyoruz. Yani yeniden hayal edilmiş bir projeymiş gibi düşünüyoruz. Böyle bir şey yok. Metal Gear Solid Delta PlayStation iki için çıkmış olan Metal Gear Solid üçün aynısı. Bazı şeyleri değiştirmişler. İşte kamera kontrolünü değiştirmişler. Artık tek bazlı değil, omuz kamerası gibi bir kameradan da oynayabiliyorsunuz, edebiliyorsunuz. Bazı overhaul'lar var. Günümüze uygun hale getirilmiş. Ama oyunu olduğu gibi bırakmışlar. Bu aslında benim için, bu tarz nostaljik oyunlardan da hoşlanan biri için kötü bir durum değil bu arada. Ben inanılmaz keyif aldım. Ama gerçekten çok iyi aksiyon oyunları görmüş, çok iyi shooter oyunlar görmüş bugüne kadar genç arkadaşlarımız Metal Gear Solid Delta'ya ağız bükebilirler. Çünkü aynı mantık devam ediyor. Şimdi Metal Gear Solid'i arkadaşlar şöyle düşünmeyin. Mesela Uncharted gibi bir akış halinde ilerlemiyor oyun. Oyun aslında işte her bir chapter'ı belli bir harita içerisinde geçiyor. Bir haritadan diğer haritaya geçtiğinizde yepyeni bulmacalarla, yepyeni düşmanlarla karşılaşıyorsunuz. Bazen yeterince ilerlediğinizde bir önceki haritaya döndüğünüzde o haritadaki düşmanlar sıfırlanmış oluyor ve yeniden onlara karşı dövüşmek ve onları atlatmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bu oyun dünyasının yapısını anlatabilmek için aslında Bethesda oyunları bir örnek olabilir. Hani Bethesda oyunlarında nasıl bir kapıyı açarsınız, yükleme ekranı girer. Metal Gear Solid'de dönemin imkansızlıklarından dolayı, yani PlayStation iki gibi bir cihazda bu kadar iyi görünen bir oyunun yapılması imkansız olduğundan dolayı bölümleri ufak ufak tutuyordu ve sen bir bölümü, bir haritayı temizledikten sonra diğer haritaya geçiyordun. İşte her haritada bazen düşman oluyor, bazen hiçbir şey olmuyor. Dümdüz ilerliyorsunuz, ekran kararıyor, Bir sonraki bölüme geçiyor. Ekran kararıyor, bir sonraki bölüme geçiyor. Bu doğal olarak PlayStation ikinin limitleri dahilinde yapılması güç bir olay olduğundan böyle dizayn edilmişti. Ama gelmişiz iki bin yirmi beşe, herkesin bilgisayarında N V M E S S D varken Konami'nin bu dizayn seçimine gitmesi beni gerçekten çok şaşırttı. Olabildiğince akıcı bir oyun tecrübesi sunmak varken yine aynı parçalı yapıyı almışlar, iki bin yirmi beş oyunun içerisine koymuşlar. Ha, bunu ben de eleştiririm bu arada. Yani bu, bunun nostaljiyle alakası yok. Bu döneminde yapılamadığı için öyleydi. Yani Kojima bir vizyon koydu ve <laughs> o vizyonu gerçekleştirdiği için parça parça değildi oyunun haritası. Ya inanamazsınız, mesela iki tane timsahın yanından geçiyorsunuz, yola giriyorsunuz, yükleme ekranı giriyor. Yani gerek var mı gerçekten böyle bir şeye? Yani iki bin dört yılında değiliz artık. Yani yirmi sene geçmiş üzerinden. Oyunu omuz kamerasıyla oynama olayını ise çok beğendim. Bazı eski oyuncular bunu oyunu kolaylaştırıyor şeklinde düşünebilir ama yapay zekayı olduğu gibi korumuşlar. Şimdi arkadaşlar burada da zaten insanın üzüldüğü noktalardan biri, özellikle iki binli yılların başlarında çıkan video oyunlarında firmalar en iyi yapay zekalı düşman yapacağız diye birbirlerini yerlerdi. Bakın gerçekten böyleydi. İşte bu furya muhtemelen doksan sekiz yılında Half-Life'ın çıkmasıyla başladı. İşte zeki, seni köşeye sıkıştıran, düşünmeye zorlayan yapay zekalı düşmanlar vardı önceden ve iki bin beşlere geldiğimiz artık bu olay Fear'la beraber zirveye çıkmıştı. M G S de bu iyi yapay zekalı düşman geleneğinin güzel bir temsilcisiydi. M G S üçte de yine baktığımızda iki bin yirmi beşte şu an M G S Delta kadar iyi yapay zekaya sahip başka bir oyun yok. Hani bu yönünü gerçekten övebilirim. Olduğu gibi yapay zekayı buraya aktarmayı başarmışlar. Eğer gizlilikle oynayacaksanız gerçekten sizi çok zorluyor. Yaratıcı çözümler bulmaya zorluyor. Zaten oyun size pek çok farklı ekipmanı veriyor. Bu ekipmanları doğru şekilde kullanarak Snake'i haritanın öbür ucuna taşımanız gerekiyor. Mesela kamuflaj menüsünü doğru şekilde kullanarak bulunduğunuz ortama ve ışık koşullarına en uygun kostümü giyinmeniz gerekiyor ki Snake'i düşmanlar rahatlıkla görmesin. Zaten hemen altta can barı, stamina, bir de orada yanda bir yüzde var. Bu yüzde ne kadar Snake'in göründüğünü belli ediyor. Bu ne kadar düşükteyse, yani yüzdelik dilim olarak ne kadar aşağıdaysa Snake o kadar görünür durumda demek. Ama işte çimenlerin arasındayken yemyeşil bir kamuflaj üniforması, yüzünüzde de yeşil boya varken Snake'in görünürlüğü yüzde doksan oranında düşüyor ve düşmanların dibine kadar rahatlıkla sokulabiliyorsunuz. Hedefleme için T P S yöntemimiz var ama çok fazla önermiyorum. Hedef aldıktan sonra R B tuşuna basarak, yani Xbox kolundaki sağ omuz tuşuna basarak F P S moduna geçip düşmanlara öyle ateş etmek her zaman en mantıklısı olacaktır. Oyunda iki farklı zaten Snake'in menüsü var. Sol tarafta ekipmanlar varken sağ tarafta silahlar bulunuyor. Bunun dışında oyunun o dönemde denemiş olduğu ve insanları gerçekten çok heyecanlandıran ve oyun oynarken çok hoşlarına giden pek çok ayrı ince düşünülmüş detay da var. Mesela bir dövüş sırasında yaralandığınızda hemen sol tarafta Cure diye bir seçenek çıkıyor. Buradan Snake'in almış olduğu hasara göre Doğru tedaviyi uygulamanız gerekiyor. Eğer bu tedaviyi zamanında uygulamazsanız Snake'in hem sağlığı kötü etkileniyor hem de savaş performansı düşüyor. Mesela zehirlendiği zaman bu zehrin nereden geldiği de önemli. Bu mesela yanınızda yemek vardır. O yemeği yemişsinizdir ama bozulmuştur. Buna uygun bir tedavi uygulamanız gerekiyor. Bir yılan ısırmıştır. Buna uygun bir tedavi uygulamanız gerekiyor. Vücudunuza sülük yapışmıştır. Buna uygun bir tedavi uygulamanız gerekiyor. Eğer doğru tedavi uygulamazsanız da can barınız ciddi hasar almaya başlıyor. Alt tarafta bir de staminanız var. Bu staminaya çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü aslında dikkat etmeye de gerek yok. Snake'in karnı acıktığı zaman guruldamaya başlıyor. Guruldadığında biraz yemek yemek iyi geliyor. Yemek derken bir komando olduğu için Snake ve tek başına göreve gönderilmiş Naked Snake lakabı da oradan geliyor. Hiçbir şey yok. Elinde bir bıçakla göreve gönderiliyor. Ve bir tane de uyuşturucu tabanca var elinde. Başka hiçbir şey yok. Yemeğini bile kendi bulmak zorunda. İşte yılanları, yengeçleri, kuşları neyi bulduysa Snake yemeye başlıyor. Bazen çok şanslıysa girmiş olduğu Rus üslerinde güzel yemekler bulabiliyor. Bunlarla staminasını daha yüksek seviyeye çekebiliyor. Oynanış çeşitliliği açısından Metal Gear Solid Delta hakikaten çok iyi bir oyun ve beni çok üzen kısımlardan biri bu oyunun iki bin dört oyunu olması ve aynı oyunun bize sunuluyor olması. iki bin dört yılındaki çeşitliliğin iki bin yirmi beş yılında bugün Kojima tarafından bile sunulamıyor olması, savaşa farklı yönlerden yaklaşabilme, görülmemek istiyorsanız zekice hamlelerle ilerleme ama bunun tam tersi bir oynanışı da destekleyebiliyor olma, bunların hepsini tek bir potada eritebilme Metal Gear Solid Delta'yı bugün bile çok iyi bir oyun yapıyor. Biraz kalas, biraz kütük bir oyun. Bahsettiğim tabii ki PlayStation iki döneminden kalma kütüklükler bunlar. Hani pek çok oyuncu artık şeye alıştı. Bir düşman bizi gördüğünde bir bar harekete geçiyor ve o bar zirveye ulaştığında düşman bizi görüyor. Metal Gear Solid Delta'da böyle bir şey yok. M G S üçte böyle bir şey yok arkadaşlar. Düşman sizi gördüğü anda alarma geçiyor ve en yakındaki düşman alarm butonuna basıp destek kuvvet çağırıyor. Eğer çok önemli bir üsteyseniz, çok önemli bir binada veya mekandaysanız bir düşmanın düştüğünü gördüklerinde anında yine alarm ve destek kuvvet çağırabiliyorlar. Veya çok önemli bir yer değil, bir ufak bir karakolu tutuyordur. Orada yere düşmüş arkadaşını gördüğünde sadece ayağıyla dürterek onu uyandırıyor ve asker sayısı yine bir artıyor. O yüzden haritaları bazen defalarca oynayabiliyorsunuz, bu küçük kutu kutu alanları. Çünkü hani düşman beni görmesin, elimdeki silahın susturucusu bitmesin. Çünkü susturucunun da bir sınırı var. Mermimi boss savaşına saklayayım gibi düşüncelerle düşmanları genellikle doğal olarak silahsız indirmeye çalışıyorsunuz. Ve bunun da tabii ki ekstra cephane olarak size büyük bir ödülü var. Ve tabii ki eski tipte bir oyun olduğu için genelde biz artık böyle sinematik yapıya önem veren oyunlarda çok fazla boss dövüşü görmüyoruz. M G S üçte bol bol boss dövüşü var. Zaten The Boss'la ekibi oyundaki ana düşman grubunu oluşturuyor ve oyunda ilerledikçe belli kısımlarda bunlarla karşılaşıyorsunuz ki içlerinden biri The End en popüler olanıdır. Oyun dünyasının en iyi boss dövüşleri sıralamalarında hep kendi ya ilk beşte ya ilk onda yer bulur. Bunun çok önemli bir nedeni var. Spoiler vermeyeceğim hiç bilmeyenleriniz için ama bir sniper'la dev bir haritada birbirinizi bulmaya çalışıyorsunuz. Hakikaten çok keyifli. Burada Snake'in ekipmanlarını, dayanıklılığını nasıl kullandığı çok önemli. Taktiğini bilen oyuncular için The End çok da zorlayıcı bir boss olmasa da hem bulması hem kapışması dert olan oldukça ilginç bir boss dövüşü. Dönemin en büyük efsaneleri arasındaydı. Yeniden The End'le karşılaşmak gerçekten çok keyifliydi benim için. Delicesine bir M G S oyuncusu değilim. Bütün seriyi çok dağınık oynadım. Çoğunu bitirmedim. M G S üçü de mesela bitirmemiştim. Ama The End'i falan filan geçmiştim. Hatırlıyorum yani oynadığım zaman çok eskiden. Açıkçası M G S Delta'yı oynadıktan sonra dedim ya bir birden başlayıp ben beşe kadar gitsem mi diye kafamda <laughs> direkt bu oluştu. Belki de oynarım. Şu anda Witcher oynuyorum. Sonrasında Mafia serisini oynayacağım. Ondan sonrasında da M G S'yi koyabilirim. M G S Delta'yı çok beğendim ama ben beğendim diye herkes beğenecek diye bir şey kesinlikle söylemiyorum. Pek çok yaşı genç, bu tarzda retro oyunları oynamayı sevmeyen oyuncu Metal Gear Solid Delta'yı beğenmeyecektir. Ee, hikaye anlatımı bile artık size çok eski gelecektir. Ben size söyleyeyim. Her ne kadar çok fazla sinematik olsa da işte seslendirmeler çok ruhsuz. M G S Delta'nın sinematikleri ne yazık ki öyle şeyler gördük ki bugüne kadar artık çok eski geliyor. Bunları sadece grafik olarak değil bence pek çok yönden geliştirmeleri gerekiyordu. Bunu yapmadıkları için oyunu bence sinematikler bayağı aşağıya çekiyor. PlayStation ikide bunları görmek çok havalıydı ama bugün biraz cringe diyebileceğimiz çok fazla diyalog var. David Hayter benim gözümde mesela çok düştü. Çünkü hani Snake'i ben hep böyle karizma olarak düşünürdüm. Aslında soruya soruyla karşılık veren bir adamdan başka bir şey değil. Ya böyle deyince kızacaksınız ama hani sürekli biri bir şey diyor. Hı? O mu? O mu? O mu?
Phase two. Phase two. Or the end of the Cold War. Hornets. That's it.
Her şeye soruyla cevap veriyor adam ya. Çıldırdım yemin ediyorum. Nasıl yazmış bunu Kojima? Ama M G S serisinin anlattığı politik çıkmazlarla dolu, bol bol komplo teorisi ve varsayımsal savaş içeren aslında çok zengin senaryoyu anlamak istiyorsanız bence bir, iki, üç diye gidin. Evet, M G S üç, M G S Delta daha doğrusu kronolojik olarak baktığınızda oyunun timeline'ında daha önde. Ama ben hiçbir zaman antolojik serileri bu tarzda en önce geçeni izleyeceksiniz veya oynayacaksınız şeklinde önermiyorum. Bence çıktığı yıla göre oynanması veya bir şeylerin izlenmesi gerekiyor. Star Wars'ta da o çok yapılıyor ya. İşte önce yeni çekilen seriyi izleyin. Hayır, aslında hani Star Wars vizyonunu oluşturan şey yetmişlerde çekilen üçleme ya. Hani önce onu izleyeceksiniz, sonra iki binlerde çekilenin bir anlamı olsun. Çünkü onu taşıyan şey de o yetmişlerdeki miras ya. Burada da bence M G S üç evet hikayenin daha başı olabilir ama eğer M G S serisini oynamak istiyorsanız oyunun çıkış sırasına göre gitmeniz bence çok mantıklı olacaktır.
Hikayesini zaten trailerlarda bol bol gördük. Çok eski bir oyun olduğundan Konami de öyle spoiler spoiler derdiyle pek uğraşmamış. Karşımızda boss var. Bizim ustamız, bizi yetiştiren kişi. Bu boss dediğimiz kadın Amerika'ya ihanet ediyor ve Rusya tarafına geçiyor. Snake de onun peşine düşüyor. Bu macerayı anlatıyor. Tecrübesiz bir C I A ajanının tek başına bir Rus garnizonuna sızıp orada düşmanları tek tek indirerek hedefine ulaşmasını konu ediniyor. Güzel bir oyun. Bir remake değil. Sakın remake diye oturmayın. PlayStation ikideki tecrübenin biraz cilalanmış hali M G S Delta. O yüzden muhtemelen Delta gibi bir garip şey koyup remake ya da remastered yazmadılar. Ama bence artık bu olayın bir standartizasyonunun olması gerekiyor. Oyunların remake mi remastered mı olduğu kutularına, işte Steam sayfalarına, PlayStation sayfalarına yazılması gerekiyor. Birçok oyuncu ben eminim bu oyunu remake diye satın alacak ve remastered olduğunu görüp belki de hayal kırıklığına uğrayacak. Oyunlara tuhaf tuhaf isimlendirmeler yerine remake mi yaptınız, remastered mi yaptınız? Onu önce söyleyin. Oyunda beğendim. Puanım